Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Zonguldak Spor'un unutulmaz futbolcular arasında yer alan Kırmızı Lacivertli ekipten Samsunspor'a transfer olan Muzaffer Badalıoğlu, Samsunspor kafilesiyle Malatya deplasmanına giden takım otobüsünün yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda kaza yapması sonucu hayatını kaybetmişti. Samsunspor kafilesini taşıyan otobüsün Havza ilçesine bir kamyonla çarpışması sonucu geçirdiği kaza sonrasında teknik direktör Nuri Hasan, futbolculardan Muzaffer Badalıoğlu, Mete Atanır, Zoran Tomiç ve otobüs şoförü Asım Özkan hayatını kaybetmişti.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Azimüşşan'dan hasıl olan sevabı, bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın tilavet edilmesine vesile olarak aramızdan ayrılarak bu dünyadan ebedi dünya olan ahiret hayatına tevdi kılınan ve şu anda kabir başında bulunduğumuz meyyite merhum milli futbolcu Muzaffer Badalıoğlu beyefendinin de ruhuna hediye eyledik, haberdar eyle. Kabrini pür nur eyle. Makamını cennet eyle.
Futbol şehitleri mezarları başında düzenlenen tören ile anıldılar. Asri mezarlıkta düzenlenen törene Gençlik ve Spor İl Müdürü Hakan Yüksel, daire müdürleri, şube müdürleri, sporcu, antrenörler, Muzaffer Badalıoğlu'nun takım arkadaşları Uğur Terzi, Zafer Çabalar, eşi Şükran Badalıoğlu ve ailesi katıldı. Merhum Muzaffer Badalıoğlu ölümün otuz altı yılında mezarı başında dualarla anıldı.
otuz altı yıl önce e, elim bir kaza sonucu müsabakaya giderken hayatını kaybeden Muzaffer Badalıoğlu abimizin bugün mezarı başında anma programına geldik gene. Aileler, sevenler, sporcularımız, antrenör arkadaşlarımızla birlikte buradayız. E, tabii ki sporculuğunun yanında e, kendi özel hayatında da örnek bir kişilikti, başarılı bir sporcu geçmişi, spor hayatı vardı. Şu anda da gençlerimize örnek olacak e, şekilde biz bunları anlatıyoruz ve gençlerimizin de tekrar bu şekilde e, sporcularımızın olduğunu, Zonguldak'tan böyle sporcular yetiştiğini anlatmak istiyoruz kendilerine ve bu da onlara vesile oluyor. İnşallah aynı derecede başarılı olan sporculuk hayatı, özel hayatında örnek kişiliği olacak sporcularımıza tekrar yetişme niyetiyle, niyetiyle diyorum. E, Allah mekanını cennet eylesin diyorum.
Bugün burada anma töreninde otuz altı yıl sonra hala bu kadar insanın burada bulunması Ve benimle birlikte taziyemi paylaştığı, paylaşan herkese, Hakan Bey'e her sene yanımızda olduğu gibi bu sene yanımızda da olduğu için çok teşekkür ediyorum. Böyle bir adamın eşi olduğu için çok onurlu ve gururluyum. İyi ki böyle bir insanla birlikte olmuşum ve iyi ki böyle bir insanın eşi olmuşum. Çok teşekkür ediyorum herkese, bütün gelenlere.
otuz altı sene sonra e, Muzaffer'in tekrar her sene olduğu gibi yine e, mezarın başında dualarımızı ettik. E, çok e, sevilen bir kişilikti. Benim takım arkadaşımdı ve a, e, bacanağımdı. Kendisini çok seviyoruz. Her gün, her zaman anıyoruz. Bir tek her sene değil. E, sabırlar diliyorum ailesine. E, başta e, Sayın e, Müdürüm, Hakan Müdürüme çok teşekkür ediyoruz. Her sene bize burada e, misafir ediyorlar. Ee, diğer ölen arkadaşlarımızı da e, taziyelerimizi buradan bildiriyoruz. <coughs> Mekanları cennet olsun. Teşekkür ederim.
Muzaffer'in on üç on dört yaşından beri hem çocukluk arkadaşıyım, hem Zonguldak Spor altyapıdan e, minikler, Yıldız, Genç, alt takım, B takımı da beraber oynadık. Yıllardır yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmedi. E, çok er, erken kaybettik yani arkadaşımızı. Yani biz onlara giderdik, o bize gelirdi. E, Kozlu'da kalırdı. Yani gençliğimiz zaten her ne kadar Kozlu'da olsa olsa Fener'de geçti. O da bizi orada ağırlardı. Çok sevdiğimiz örnek bir arkadaşımızdı. Yine kendisini çok seviyoruz. Ee, Şükran yengemize de tekrar hoş geldiniz, başınız sağ olsun diyorum. Her sene anıyoruz. Demek ki bir şeyler bırakmış. Örnek bir sporcumuz, kardeşimiz, arkadaşımızdı. Mekanı cennet olsun.
Aynı otobüsteydik abimle beraber. Sabah da evden ben aldım onu zaten. Kaybettik. Çok büyük futbolcuydu. Örnek bir abiydi. Mekanı cennet olsun, başımız sağ olsun. Söyleyecek başka bir şey yok, bu kadar.